Merhabalar, ben Yeşim Esin Hamamcı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde lisans ve yüksek lisansımı tamamladıktan sonra Medeniyet'te doktoraya devam ediyorum. Sanat Kritik'te yazar ve editörüm. Aynı zamanda çevirmenlik tecrübem ve yayına hazırladığım kitaplarla hem akademi hem yayın dünyasıyla içli dışlı olduğum için ben de edebiyat ve sanata dair takip ettiklerimi, meraklarımı bir podcast'e çevirmek istedim. Burada elimden geldiğince 2 haftada bir en son edebiyat haberleri, yeni çıkan kitaplar, edebiyat öyküleri ve olaylarına değineceğim. Bana sorularınız, görüşleriniz için esin.hamamci@sanatkritik.com mail adresinden ya da @esinhamamci Twitter adresimden ulaşabilirsiniz. Bugün özel bir program ile karşınızdayım. Bu bölümü sadece Ankara Öykü Günleri'ne ayırdık. Pelin Buzluk ile söyleşimize ve Ankara Öykü Günleri programına yer vererek sizleri Öykü Günleri'nden haberdar etmek istiyorum. Ben de elimden geldiğince panelleri, konuşmaları takip edip aktarmaya çalışacağım. 18. Uluslararası Ankara Öykü Günleri 1-15 Mart 2021 tarihleri arasında çevrim içi olarak gerçekleştirilecek. Tüm etkinlikler Ankara Öykü Günleri YouTube sayfasından online yayınlanacak. Tahsin Yücel anısına gerçekleştirilecek 1 Mart'ta başlayacak etkinlikte açılış konuşmasını Pelin Buzluk gerçekleştirecek. Öncelikle programı okumak isterim. Açılış sunuşunu dediğim gibi Pelin Buzluk gerçekleştirecek. 1 Mart Pazartesi saat 20'de açılış etkinliği Ayşegül Devecioğlu'yla söyleşiyle başlıyor. Yönlendirici Niyazi Zorlu. 3 Mart Çarşamba saat 20'de başka türlerde de yazanların öykü kurgusuna yaklaşımı söyleşisi olacak. Yönlendirici Doktor Hande Balkız, konuşmacılar Gaye Boralıoğlu, İlhan Durusel, Kerem Işık. 5 Mart Cuma saat 20'de Öykülerin Sinema Uyarlamaları söyleşisi gerçekleşecek. Yönlendirici Pınar Üretmen, konuşmacılar Profesör Doktor Zeynep Çetin, Eruz, Serkan Türk, Ümit Aykut Aktaş. 7 Mart Pazar saat 20'de Edebiyatta Ankara, Ankara'da Edebiyat söyleşisi gerçekleşecek. Konuşmacılar Ekrem Işın, Hakan Kaynar, Turan Tanyer. 8 Mart Pazartesi saat 20'de Öykülerde Kadın İşçiler söyleşisi gerçekleşecek. Yönlendirici Erkan Yıldız, konuşmacılar Aysun Kara, Ayten Kaya, Özgür Mutlu.
10 Mart Çarşamba saat 20'de 2000 sonrası öykücülüğümüzün akademide ele alınması söyleşisi gerçekleşecek. Nuray Önoğlu yönlendiricisiyle konuşmacılar Jale Özata, Seval Şahin, Sibel Yılmaz. 12 Mart Cuma saat 20'de Kerry Davis'le Kuytu üzerine Pelin Buzluk'la birlikte bir söyleşi gerçekleşecek. 14 Mart Pazar günü saat 20'de bir belgesel gösterimi olacak. İsmi Geçmişten Günümüze Ankara Öykü Günleri. Etkinliğin son günü 15 Mart Pazartesi saat 20'de bir dinleti olacak. İnce Mehmet Türküleri, Ali Fuat Aydın, Cenk Güray, Veysel Aydın, Aslı Kurt Aydın, İlay Çelik, Sinan Şimşek'le birlikte program tamamlanacak. Biz de etkinliğin yürütücüsü olan Pelin Buzluk ile konuştuk. Merhaba Pelin Hanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz. İsterseniz sorularla başlayalım.
Tabii.
Ankara Öykü Günleri nasıl başlamıştı? Etkinliği nasıl devraldınız?
Ankara Öykü Günleri 1997 yılında başlamış. Özcan Karabulut, Aysu Erden, Tekgül Arı gibi yazar ve hocaların öncülüğünde onlarca insanın emek verdiği bir kültür faaliyetine dönmüş zamanla. Bu arada bu insanlar bir dernek kurup hem Öykü Günleri organizasyonu bu dernek çatısı altında sürdürdüler.
Evet.
Hem de Dünyanın Öyküsü dergisini çıkardılar. Bu dergi sonra 14 Şubat Dünyanın Öyküsü dergisi adını aldı. Atölyelerde düzenlediler. Ankara Öykü Günleri'nin içinden 14 Şubat Dünya Öykü Günü de doğmuş oldu. Uluslararası PEN Yazarlar Örgütü'nün 68. Kongresi'nde 14 Şubat Dünya Öykü Günü olarak kabul edildi.
Evet.
Tabii bir süre sonra her sorumluluk gibi bu da yüklenenleri yormuş olacak ki Ankara Öykü Günleri'nin sanırım 2016 yılında 16.sını yapıp bırakmışlardı. Dernek de kapatıldı. Dergi son sayısını çıkarmış oldu. Tabii bu üzücü bir durumdu. Üzerinden birkaç yıl geçtikten sonra ben ve birkaç arkadaşım bu işi sürdürmek için bütün emek verenleri temsilen Özcan Karabulut ve Aysu Erden'den bir nevi izin aldık. Böylece 17. Ankara Öykü Günleri'ni 2019 yılının sonbaharında gerçekleştirdik. Bu etkinlikler büyük bir coşkuyla, yani kalabalık bir izleyici kitlesiyle takip edildi.
Evet.
2020 yılında pandemi nedeniyle gerçekleştirememiştik ama bu yıl daha fazla ara vermek istemediğimiz için 18. Ankara Öykü Günleri'ni çevrim içi yapma kararı aldık.
Çok sevindirici bir haber. Etkinlik 8 Mart'a denk geliyor. 8 Mart'a özel programınız var mıdır?
Evet, etkinlikler 1-15 Mart tarihleri arasında, 8 Mart'ı da içeriyor. Hani madem böyle oldu, o güne özel bir panel düzenleyelim dedik. 8 Mart'ta yine akşam saat 8'de Öykülerde Kadın İşçiler başlıklı bir panel var. Bu panelde öykücüler, öykü yazarları Aysun Kara, Ayten Kaya, M. Özgür Mutlu konuşmacı olarak yer alacak. Erkan Yıldız da yönlendirici olacak. Böyle.
Çok güzel. Frank O'Connor Öykü Ödülünü kazanan 100 kitap tarafından yayımlanan Kuytu kitabının Galli yazarı Carys Davies ile 12 Mart 20'de söyleşiniz gerçekleşecek. Yollarınız nasıl kesişti? Çeviri olacak mı yayın sırasında? Onu da sorayım.
Ya malum Kuytu adlı öykü seçkisi Türkiye'de çok sevildi Carys Davies'in. Benim de çok sevdiğim bir öykü kitabı.
Evet.
Hem Ankara Öykü Günlerine uluslararası niteliğini yeniden kazandırmak hem de Davies'i Türkiye'li okurla canlı yayında buluşturmak, belki başka kitaplarının çevrilmesi için yayın evini cesaretlendirmek. Bu fikirler çok heyecan verici geldi. Kendisine ulaştım, kendimi takdim ettim. Hatta kiminle konuşacağı konusunda bir fikri olsun diye İngilizceye çevrilmiş öykülerimden gönderdim.
Ne kadar güzel.
Teklifi çok olumlu karşıladı. Söyleşi de tabii simültane çeviri olacak. Sonunda soru cevap bölümü de olacak. Yani böyle interaktif bir tarafı da olacak.
Peki Ankara Öykü Günleri için fon, destek var mı?
Evet, biz ilk devraldığımızda 2019 yılında 17. Ankara Öykü Günleri'ni biraz da deneyimsizlikten sponsorsuz yapmıştık. Konukların yol, yemek ve konaklama masraflarını kendimiz karşılamak durumunda kalmıştık. Bu kez çevrim içi olduğu için böyle masraflar yok tabii ama bir belgesel fikrimiz vardı. Ankara Öykü Günleri'nin tarihini belgelemek istemiştik. Bir de bundan sonra her sene Öykü Günlerindeki panellerdeki konuşmaların özet metinlerini kitap olarak arşiv için basmak istiyoruz. Arşivi önemsiyoruz, önemli buluyoruz. İşte bu gibi masraflar için 18. Ankara Öykü Günleri'ni Sivil Düşün'e projelendirdik. Ben aktivist olarak başvurdum ve ne mutlu ki proje desteği çıktı. Yani bu sene bir destekle yapacağız ama bu harcamalarımızı karşılayacak bir destek olacak sadece tabii ki.
Anlıyorum. Genel olarak Ankara Öykü Günleri'ni konuştuk. Pelin Buzluk'la oturumları merakla bekliyoruz. Söyleşimizi kabul ettiğiniz için tekrar çok teşekkür ederiz Pelin Hanım.
Ben de çok teşekkür ederim. Ben de merakla ve heyecanla bekliyorum.
<laughs>
Yani çevrim içi nasıl olacak? O da ayrı bir heyecan. Bakalım, izleyip göreceğiz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.